Fa'alü lima yurid. İstediğini yapandır. Dolayısıyla keyfine göre yapar değildir. Böyle bir sakat anlayışı bu ayetlerin bağlamı yalanlar. Buruç suresinde bağlam Firavun ve Semud kavminin helakleridir. Fa'alü lima yurid. Hel etâke hadîsül cunud Firavun ve Semud. Belillezîne keferû fî tekzîb. Sana orduların haberi geldi mi? Firavun ve Semud'un haberi geldi mi? Diye devam ediyor pasaj, ayetler. Peki ne gösteriyor bu? Sual şu: Allah Firavun ve Semud kavminin helakini haşa keyfi olarak mı takdir etmiştir? Yani keyfim öyle istedi, canım öyle istedi. Dolayısıyla Firavun ve Semud helak olsun, helak oldu. Rabbimizin keyfine geldi, böyle mi istedi? Böyle mi yani? Kim söyleyebilir bunu? Bu Allah'a iftira olmaz. Cevap 19. ayette. Küfür ve hakikati, küfürlerinden dolayı hakikati yalanladıkları için demiyor. Belillezîne keferû fî tekzîb. Belillezîne keferû fî tekzîb. Yalanın içinde gömülüp küfre kapıldıkları için demiyor mu? 19. ayet. Demek ki Allah fa'alü lima yurid aslında canının istediğini yapan değil. Keyfine geldiği gibi yapan değil. Yani yaptığını prensiple yapan, ilkeye bağlayan. O zaman bu ayetlerin nefyettiği şey ne? Nefyettiği şey şu: Allah'tan başka hiç kimse canının istediğini yapamaz. Yapar mı? Herhangi bir varlık canının istediğini yapabilir mi? Oraya geleceğiz, döneceğiz. Evet, şu işi bir bitirelim. 102. ve 106. ayetler. Aynı şey Hud suresi için de geçerli. Bedbaht olanlar keyfi olarak veya Allah onlar durdukları yerde onlar bedbaht olsunlar dediği için mi bedbaht olmuşlardır? Hayır. 102 ve 106. ayetlerde gerekçe gösteriliyor. Zulüm yaptıkları ve şakî oldukları için bedbaht olmuşlardır. Evet. Ayeti okudum. Faal ismi mücerret yapmayı değil, dilediğini yapmayı Allah'a tahsis eder. Yani dilediğini yapan sadece Allah'tır. Allah dışında hiçbir varlık, hiçbir iradeli varlık, doğru kuralım cümleyi, hiçbir iradeli varlık ne cin, ne şeytan, ne insan, ne görünmeyen iradeli varlıklar, ne görünen, öyle de diyelim. Yani cin manasının içinde hem Maddi olmayan enerjetik varlıklar da dahil varlıklar anlaşılabileceği gibi maddi olup bizim hiç görmediğimiz ve tanımadığımız varlıklar da anlaşılabilir. Kainatta maddi bizim dışımızda eğer iradeli varlık varsa ki ben Kur'an'daki işaretlerden var olduğuna inanıyorum. Efendim, Kur'an'da bunun örtülü atıflar var. Sizden daha iyilerini yaratmaya kadirdir. Efendim, buyurduğu gibi. Dolayısıyla varsa onlar da cin sınıfına giriyor. Yani sadece görünmeyen, bilinmeyen de giriyor, görünmeyen değil. Görünmeyen de hem görünmez olan hem de görünebilir olduğu halde bizim görmediğimiz manasına. Çünkü cin çok anlamlı kullanılıyor Kur'an'da. Şeytan da çok anlamlı kullanılıyor. İnsan yerine kullanılıyor ya Kur'an'da. Eyvallah. Dolayısıyla Allah'tan başkası dilediğini yapamaz. O yaptıklarından sorumlu değildir. Ama biz sorumluyuz. La yus'el amma yef'al ve hum yus'elûn. O yaptıklarından mesul değildir, sorumlu değildir. Fakat onlar sorumludurlar. İnsan sorumludur. Enbiya suresinin 23. ayeti. Allah'tan hiç kimse hesap sormasa, Allah yine de canım istedi, keyfim böyle istedi diye yapar mıydı? Hayır. Zaten hiç kimse hesap soramaz ki. Ama hiç kimsenin hesap soramadığı Rabbimiz hiçbir şeyi tesadüfen canım istedi diye, keyfim böyle yetti diye yapmıyor. Nereden anlıyoruz bunu? Hikme. Hakim. Hikmetli, hakim diye bir ismi olan zat asla keyfim böyle istedi diye iş yapmaz. Hikmet budur. Hikmet budur.